Merhabalar canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü falımızı izleyene özel genel fal olarak yorumlayacağız. Ve çok güzel de bir başlık atacağım. Gerçekten şok olacaksınız bu fala. Sizler için, sizin dilekleriniz, sizin kısmetleriniz için dilek diledim. Bunun için kapattım arkadaşlar. Niyet ettim ve kapattım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. İnşallah umduğunuz, dilediğiniz ne varsa gerçek olur. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falımıza başlayalım. Yani bakar mısınız? Yani yok böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuradan bir başlayalım. Sanki bir motorun üstüne binmişsiniz. Hızlıca bir yere yetişiyorsunuz. Daha doğrusu bir yere yetişmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir haber almışsınız ki ya da alacaksınız ki hani nasıl oraya hızla ulaşırım diye düşünürken böyle bir yolla gideceksiniz. Fakat alacağınız haber de arkadaşlar çok güzel bir haber alacaksınız. Zaten fal o kadar güzel çıkmış ki, temiz çıkmış ki çok güzel bir haber alacaksınız. Kendinizle olabilir, maddi manevi olabilir. Ama bu arkadaşınızla yani sevgilinizle alakalı bir durum değil herhalde. Tamamen ailevi bir şey. Binmişsiniz, hızlı hızlı yetişmeye çalışıyorsunuz. Ve karşınızda da böyle sanki büyük bir balık ayağa kalkmış, sizi karşılıyormuş gibi. Bu herhalde maddi olarak bir beklentiniz var sevgili takipçilerim. Bu o yüzden herhalde. Çünkü temiz gözyaşınız var. Ve bu iki hafta. 2 haftası var. 2 hafta içinde olabilecek bir haber. Ve gerçekten de çok seviniyorsunuz. Sanki böyle o motorun üstünde ayağa kalkmışsınız da hani bir an önce hızlı gideyim diye düşünüyorsunuz. Çok güzel çıkmış gerçekten. Yalnız bir konuyla ilgili bir sıkıntınız var. O da şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gün içinde ilk başta sıkıntılı. Onun arkasından hemen şöyle karşılıklı konuşmalarla toparlayıcı, sevindirici bir haber alacaksınız. Bu muhtemelen sevdiğiniz kişiyle ilgili. Kalbinizden şu anda kim geçiyorsa, kime karşı bir duygunuz, sevginiz varsa, kime karşı bir aşkınız varsa bu bununla olduğunu düşünüyorum. İlk başta sıkıntılı bir haber. Tabii o sıkıntıyla birlikte karşılıklı birkaç gün içinde konuşma ve ondan sonra da tamamen güzel bir habere dönüşecek bu. Sizin konuşmanız zaten onun tepesinde de şöyle gösterebilirsem inşallah görebilirsiniz. Bir horoz çıkmış arkadaşlar. Adağınız var ve bununla ilgili bir adağınız gerçekleşecek. İnşallah Allah'ın izniyle.
Şöyle kafasını geriye atmış bir kadın çıkmış. Sizin arkadaşlarınızdan birisi, ailenizden birisi ya da akrabalarınızdan birisi olabilir. Sanki o kadar vurdum duymaz ki dünya umurunda değilmiş gibi duruyor şu anda. Aslında o kadına baktığınızda şu anda erkek takipçilerim olsun, kadın takipçilerim olsun, o kadına baktığınızda hayatın devam ettiğini, mucizelerin her an gerçekleşebileceğini. Çünkü bu kadın anladığım kadarıyla birkaç tane büyük hastalık atlatmış. Bu hastalıklardan sonra çabucacık maşallah toparlanmasını bilmiş ve şu anda da dimdik ayakta. Böyle kimseye eyvallah olmayan bir kadın. Kendine barışık, kendine özgüveni yüksek ve iki tane de büyük hastalık atlatmış. Ona baktıkça hayatın ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz ve bu kişi size bir konuyla ilgili akıl verecek. Bu kişiyi dinlerseniz eğer gerçekten de iki tane yolunuz var. İkisi de uzun. Birisi iş, birisi aşk. Bu kadının dediği yoldan giderseniz eğer, evet, siz ne bekliyorsanız o yolda arkadaşlar. Ne bekliyorsanız. Gerçekten çok güzel çıkmış. Çok güzel çıkmış. Bir arabaya oturmuş iki kişi. Yolda böyle kavga, tartışma, hemen o arabadan iniyor. Bu büyük bir ihtimal arkadaşınız, sevgiliniz de olabilir. Ya arkadaşınız ya sevgiliniz. İki kişi arabaya binmiş sanki yolda bir tartışmaya başlamışsınız. Tartıştıktan sonra sanki arabayı durdurup inmişsiniz. Ya da bunu yapacaksınız. Ve bunun arkasında da böyle taş taş olmuş laflar çıkmış. Sanki yüreğinize, kalbinize o taş oturmuş. Ve o taş oturduğu için de kendinizi konsantre edemiyorsunuz. Arkadaşlığınıza, sevgilinize karşı o taş kalbinize gelip oturmuş. Onu çıkarmadığınız sürece bu tartışmalar olmaya devam edecek. Çünkü dönüp dolaşıp aynı konuya geliyorsunuz. Aynı konu gündeme geldiği zaman da aranızda tartışma, sürtüşme çıkıyor. Bu yüzden birbirinize giriyorsunuz. Birbirimizi seviyoruz. Tabii ki tartışmalar olacak. Tadı, tuzu, biberi diyorsanız eyvallah. Tabii ki öyle. Birbirinizi sevdikten sonra tartışmaların, kavgaların bir önemi yok hemen barıştıktan sonra, değil mi? Şöyle ters dönmüş. 1, 2, 3. 3 gün içinde bir erkekten telefon haberi alıyorsunuz. Bu tamamen işle ilgili. Çok kısa, böyle küçücük bir yola gidip gelmeniz gerekecek. Ve ondan sonra elinize bir iş alacaksınız. Bu iş yeri kendi iş yeriniz olabilir. Başkasının yanında da çalışıyor olabilirsiniz. Ama orada sözünüzün geçtiği bir iş yeri diye düşünüyorum. Hani o ortamda sizin sözünüz geçiyor.
Öyle bir yerde bir haber alıyorsunuz bir erkekten. Hemen böyle küçük yola gidip geliyorsunuz ve içiniz o kadar ferahlıyor ki onunla birlikte oradan gelecek parayla iki şey almayı düşünüyorsunuz. Birisi evinize, birisi dışarıya. Bunları aldıktan sonra daha böyle kısa kısa yollarınız açılacak. Planlarınız var çünkü. İstedikleriniz şeyler var. Almasını beklediğiniz, mutlu etmek için insanları, yanınızdaki arkadaşlarınızı, ailenizden birilerine hediye vermeyi zaten çok seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Gerçekten falınız izlenmeye değer bir fal olmuş. Çok güzel çıkmış. Yalnız şu anda ayrılık yaşayan, en çok onu soruyorsunuz. Ayrılık yaşayan arkadaşlarım. Ben bunu daha öncelerde de açıkladım. Her falımda da açıklamaya çalışıyorum ayrılık çıktığı zaman. Eğer ayrılığınız bir yılı geçmiş ise ümit etmeyin arkadaşlar. Çünkü geriye dönüş asla yok. Çok böyle mucize olması lazım. O da şu, affedilmeyecek şeyler olmuşsa aranızda, affedilmeyecek, asla affetmem dediğiniz şeyler olduysa ve küskünlüğünüz, dargınlığınız bir yılı geçtiyse şu anda dönüş gözükmüyor. Fakat bu daha yeni, birkaç aylık mevzuysa ve aranızda da böyle aşılamayacak problem yoksa kesinlikle bir dönüş var. Çünkü şöyle sanki böyle mandalla ipe girilmiş bir sürü alyans çıkmış. Küçük küçük alyanslarınız çıkmış. Eğer sevdiğiniz kişiyle nişanlanmayı, evlenmeyi planlıyorsanız her an bir evlilik teklifi gelebilir. Onu söyleyeyim. Ve bu evlilik teklifinden sonra zaten hiç düşünmüyorsunuz. Hemen evet diyorsunuz. Çünkü bu haberi bekliyorsunuz bence. Bu güzel müjdeli haberi bekliyorsunuz. Gerçekten de orası net çıkmış, çok güzel çıkmış. Böyle mandallarla ipe hepsi dizilmiş alyanslar. Yalnız bu alyanslarla ilgili bir kafa karışıklığınız zamanında olmuş olabilir. Belki daha önce de böyle evliliğin eşinize geldiğinizde aklınızı karıştıran başka birileri oldu mu? Bu burada öyle çıkmış. Ama artık bu saatten sonra daha eminsiniz kendinizden. Karşınızdaki insandan daha eminsiniz. Şu anda bir evlilik teklifi gelse sevdiğiniz kişiden hemen kabul edeceksiniz. O şekilde duruyor. Gerçekten çok güzel çıkmış. Hemen şimdi ben sizin bütün sıkıntılarınızı atayım da şöyle ferahlı ferahlı bir ay geçirin. Evet. Dün arkadaşlar ya da bugün. Daha doğrusu 3 gün içinde karşılıklı yolda karşılaşacağınız birisiyle, eski arkadaşlarınızdan birisiyle bir konuşma yapıyorsunuz. O sana yaptığı işten bahsedecek. Onun yaptığı işin arkası yüklü paralı. Sizin yaptığınız işin normal standartlarda. Yani Türkiye genelinde asgari ücretse evet o şekilde. Yalnız onun yaptığı iş daha bir getirisi var. Size onunla ilgili bir tüyo verecek. Belki sizi hani oraya almaya çalışabilir.
Size bir teklifte bulunabilir. Hemen yolda karşılaşacağınız eski bir arkadaşınız. Bir iş teklifi, eğer bu kişinin dediği işe girmeye karar verirseniz evet, maddi olarak biraz rahatlayacaksınız. Onu söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman Y harfi çekmiş arkadaşlar. Y. Hanenin içinde bir yılan çıkmış. Bu yılan aslında sizin evinize her zaman girip çıkıyor. Ve tıslaya tıslaya girip çıkıyor. Kayıyor resmen yani. Aslında hayatta o kişiden şüphelenmezsiniz. O şekilde söyleyeyim. Sizin yüzünüze gülüyor. Fakat arkanızdan Allah demedik laf bırakmıyor. Ailenize söyleyemiyor. Sizin etraftaki komşularınıza söylüyor. Gerçekten yılan gibi bir insan çıkmış. Erkek takipçim olsun, kadın takipçim. Valla erkeklerin dedikodusu da yapılıyor artık. Gerçekten yapılıyor. Ve benim bir dünya erkek takipçim var. Onlar da bu konulardan rahatsız. Demek ki bir tek kadınlar değilmiş yani. Öyle düşünüyorum şimdi. Şöyle sıkıntılarınız çıkmış hanenin ilgili. Ama siz bu kişiyi bulacaksınız. Yılan çıkmış böyle. Evet, bu zarar veriyor yani. Ve bir de isminde ne var diye bakalım. Y harfi çıkmış gene isminde. Yine Y harfi çıkmış. T harfi çıkmış. Bir de E harfi. E, T, Y harfi çıkmış. İsminde ya da soyadında olabilir bu kadının. Vallahi kalbi kötü bu kadının. O kadar söyleyeyim. Evlilik burada da çıkmış. Aslında bu yaz bitmeden nişanlıysanız evliliğe adım. Eğer sevgiliniz varsa bununla da ilgili bir evlilik teklifi alacaksınız. Hazır olun, kendinizi hazırlayın. Şu anda evli arkadaşlarım bir kısmı gayet mutlu yaşarken ayrılık yaşayanlar var. Boşanmış arkadaşlarım var. Tekrar dönecek mi diye çok soruyorlar. Dediğim gibi yani çok uzun ayrılıklarda soğukluk girdiği zaman bir daha eskiye dönüşü olmuyor. Zaten birçok kadın takipçim de artık bittiyse bitmiştir diyor. Kestirip atıyor. Tebrik ederim onları da. Çünkü hatalardan karşı tarafa eğer tevazu gösterirsek daha çok tepemize çıkarlar. O yüzden bitmişse bitmiştir. Şöyle baktığımız zaman 2 gün içinde temiz bir haberiniz var. Bu temiz haberle birlikte böyle koştura koştura bir yere gidiyorsunuz. Buraya giderken sizin peşinize birisi daha takılıyor. O haberi almaya 2 kişi gidiyorsunuz. Tam net haberi almaya. Böyle azıcık ucundan çıtlatıyorlar sanki size. Siz o haberin doğruluğunu öğrenmek için, doğrulamak için koştura koştura oraya gidiyorsunuz. Ve gerçekten arkadaşlar, canlarım, sevgili takipçilerim, falınız çok güzel çıkmış. Bütün izleyenlerime, bütün izleyicilerime özel bir fal baktım. İnşallah çok seversiniz. Bundan sonra haftada bir gün tarot, Bakacağız genel olarak. Bir de canlı yayınlarda sizin sorduğunuz sorulara cevap olarak tarotla karşılık vereceğim. Yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra 2-3 gün canlı yayın yapacağız. 2-3 gün haftada tabii ki. Bakacağız bundan sonra. Kahve fallarımıza tabii ki devam. Onu asla bırakmam. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin diyorum. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.